Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine maç yapacağız. Beşiktaş ve bu Arap dayıyla, Arap mı onu da bilmiyorum. Ee, ben sesimi kaydedememişim, bilmiyorum. Ses yerine e, diğer şeyi kaydetmişim. Müziğini. O yüzden böyle kaydedeceğim. Başlayalım. Şu anda başlıyor maç. Evet, maç başladı. Moy. Oradan Abubakar. Abubakar'dan pas diyecektim ki gene Moy. Kim? Neymar ve gol. İlk golü Neymar atıyor. Ve böylelikle Beşiktaş ilk golüyle açılışı yapıyor. Evet, Beşiktaş'ta yine top. Ronaldo. Abubakar. Abubakar pas verecek mi? Abubakar çalımlar yapıyor. Korner. Wellington. Wellington ortaya açtı Neymar. Ne N'Koudou ve gol. iki sıfır. Top yine Beşiktaş'ta, Ronaldo. Oradan Neymar kaptırdı. Neymar gene aldı. Abubakar. Abubakar atacak mı? Abubakar ve gol. üç sıfır. Top siyahlılarda. Tam alacaktı derken Beşiktaşlılar alamadı. Alamıyor. Ne oluyor? İsimleri de yazmıyor. Ne yazdı o göremedim. Neymar. Ronaldo. Ronaldo kaleye koşuyor. Ronaldo vuracak mı? Vurdu ve gol. dört sıfır. Maç tüm hızıyla devam ediyor. Moy aldı. Güzel bir pas verdi Neymar. Neymar kaleye koşuyor. Neymar, Neymar vurdu ve gol. yirmi sekizinci dakikada Beşiktaş beş sıfır öne geçiyor. Dilim sürüştü. Neyse. Hadi al al. Vallahi aldı Neymar. Pas verdi Ronaldo. Oradan da Abubakar. Abubakar vuruyor ve gol. Kara Gergedan. Yine şov yapıyor. Neymar. Oradan Ronaldo. Ronaldo tüm hızıyla kaleye koşuyor. Ronaldo vurdu. Direkten döndü. Abubakar top dışarıya çıkıyor. İnanılmaz güzel bir atak oldu ama Beşiktaş golü bulamıyor. Gol şansını bulamıyor daha doğrusu.
Alamıyoruz derken Moy. Oradan Ronaldo. Ronaldo gene kaleye koşuyor. Pas verdi Aboubakar ve top döndü. Moy ve gol. Moy gerçekten Beşiktaş'a çok katkısı oluyor. İsmini çok görüyorum. Neymar. Oradan Ronaldo. Ronaldo çok güzel, çok büyük bir hızla gidiyor. Ronaldo kimse alamıyor ondan. Ronaldo vurdu. Geri geldi top. Aboubakar derken alamadı. Moy. Aboubakar. Gene vuramadı Aboubakar. Neymar. Aboubakar ve gol. Aboubakar. sekiz sıfır. Birinci yarı bitti böylelikle. İkinci yarıya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı bile. Neymar pas verdi. Ronaldo. Ronaldo yine kaleye koşuyor. Ronaldo derken Neymar. Artık şaşırmıyoruz bile. dokuz sıfır. Neymar yine şov yapıyor. Evet. Şimdi Ronaldo, oradan Neymar. Neymar aldı. Neymar. Neymar koşuyor. Neymar oradan vuruyor ve gol. Neymar. Neymar, hayır Ronaldo aldı ve verdi pasını. Neymar, yine Neymar. Çok müthiş goller atıyor Neymar. Santra yine başlattılar. Çünkü durmadan gol yedikleri için alıştılar artık derken Ronaldo. Ronaldo atak yapıyor. Ronaldo top dışarıda. Korner. Wellington köşe vuruşunu kullanacak. Kullandı. Ronaldo oradan Aboubakar. Yine santra kullandılar. on iki sıfır. Evet, Aboubakar aldı bile. Müthiş aldı. Ronaldo oradan pas verecek mi? Verdi Neymar. Yine Neymar. Neymar ve doksana gol. Neymar Beşiktaş'a çok katkısı oluyor gerçekten. Zaten sol forvet miydi, öyle bir şeydi. Aboubakar oradan derken kaptırdı. Kim alıyor? Mensah. Neymar derken kaptırdı. Mensah mı yazıyor orada? Neymar oradan Aboubakar. Aboubakar kendi kendine çalım yapıyor derken ve gol.
on dört sıfır. Yine başlattılar. Ronaldo pas verdi Neymar. Neymar yine Ronaldo. Ronaldo'dan Abubakar. Abubakar top dışarıya gidiyor. Bak bu, bu maç on altı sıfır bitecek. Zaten biliyorum da. Sanki bilmiyormuş gibi davranıyorum bir de. Moy. Oradan Abubakar. Abubakar buradan mı vuracak? Abubakar kaleye koştu ve yine topu dışarıya atıyorlar. Beşiktaş gerçekten on beşinci golü bir türlü bulamıyor. Evet, başlattı kaleci. Neymar verdi pasını. Abubakar, Mensah, Ronaldo kaptırdı Ronaldo. Ronaldo yine aldı. Ronaldo ve gol. on beş sıfır. Aman Allah'ım. Amanını zühtü. Evet. Maç bitecek galiba. Hakemi bekliyoruz biz de. Mo yine aldı. Neymar. Neymar kaleci karşı karşıya derken Ronaldo ve on altı sıfır. Ronaldo yine şov yapıyor. Bu maç tarihe geçecek, tarihe. Evet, şimdi maç bitecek. Bitir hakem ve maç bitti. on altı sıfır Beşiktaş bu müthiş galibiyetle bu akşam çok rahat uyuyacak. Zaten çok rahat uyuyor da bu sefer daha da rahat uyuyacak. Evet, Neymar görüyorsunuz üç altı gol, Abubakar dört gol, Enkodo bir, Rosier bir, Moy bir, Ronaldo üç. Beni izlediğiniz için teşekkürler, görüşürüz.